bin dokuz yüz doksan yedi yılının yirmi sekiz Şubat'ında Milli Güvenlik Kurulu tarihinin en uzun toplantısını yapıyordu. Askere göre irtica her geçen gün artarken laik cumhuriyet tehdit altındaydı. M G K'nın asker kanadı hazırlıklıydı. Bunun karşısında hükümetin yapacağı fazla bir şey yoktu. Aslında süreç olarak yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan beş seçimlerinin hemen ardından başlatıldı. Refah Partisi yüzde yirmi bir oyla birinci parti olmuş ve mecliste yüz elli sekiz sandalye kazanmıştı. ANAP yüzde on dokuz virgül altmış beş oy oranıyla yüz otuz iki sandalye elde etmiş, D Y P ise yüzde on dokuz virgül on sekizlik oy oranıyla mecliste yüz otuz beş sandalye ile temsil edilmeye hak kazanmıştı. En fazla oyu Refah Partisi almıştı ancak Erbakan altı ay sonra hükümet kurabilecekti. D Y P Genel Başkanı Tansu Çiller'le Refah Yolu Hükümeti. yirmi sekiz Şubat'ın ayak sesleri önce D Y P'deki istifa depremiyle duyuldu. Çok sayıda bakan ve milletvekili D Y P'den istifa etti. İstifacı vekiller bir süre sonra Hüsamettin Cindoruk liderliğinde kurdurulan D T P'ye katılacaklardı. Bu şaibeli milletvekili transferleriyle ilgili yıllar sonra gelen bir açıklamaya özellikle değinmek gerekiyor. yirmi sekiz Şubat günlerinde D Y P Çanakkale milletvekili olan Hikmet Aydın o günlerde tehdit edildiğini söylüyor. Hem de kamuoyunun çok yakından tanıdığı bir siyasetçi tarafından.
yirmi sekiz Şubat dik noktaya giderken bir gün Erkan Mumcu odama geldi. Bu askerler darbe yapacak, ilk seni alacaklar. Sen D Y P'ye geçmekle büyük hata ettin dedi. Şahitler huzurunda söyledi bunu.
Hikmet Aydın'ın sözlerini Erkan Mumcu yalanlasa da bir döneme ışık tutan diyalog oldukça çarpıcı. D Y P istifalarla sarsılırken sahte şeyhlerle irtica yaygarası koparılıyor, medya ve sivil toplum örgütleri de bu işte bir silah olarak kullanılıyordu. Başbakan Erbakan ilk yurt dışı gezisinde Mısır, Libya ve Nijerya'yı ziyaret etti. Erbakan'ı çadırında ağırlayan Libya lideri Kaddafi'nin Türkiye aleyhinde söylediği sözler basın tarafından ağır şekilde eleştirildi. Tam da o günlerde Başbakanlıkta bazı dini cemaat liderlerine verilen iftar yemeği, sonrasında Sincan Belediyesi tarafından düzenlenen Kudüs Gecesi.
Bu girişimler süreci daha da hızlandırdı. Sincan sokaklarında tanklar yürüdü. Bu gösteri öncesi medyaya haber verilmesi de planların önceden yapıldığının göstergesiydi. Genelkurmay ikinci Başkanı Çevik Bir, tankların yürüyüşünü demokrasiye balans ayarı sözleriyle özetleyecekti. Demokrasiye yapılan balans ayarından bir hafta sonra Milli Güvenlik Kurulu toplandı. Askerler, hükümet ve Başbakan Erbakan'a sert uyarılarda bulundu. Dört maddelik bir açıklama yayınlandı ancak asker Erbakan'ın önüne on sekiz maddelik bir liste koydu. TÜSİAD, KESK, DİSK ve Türk İş, M G K kararlarına tam destek verdiklerini açıkladı. Artık sivil toplum kuruluşları ve iş dünyası da hükümete resmen karşıydı. yirmi sekiz Şubat sürecinin akılda kalan icraatlarından biri de irtica briefingleriydi. Gazetecilere verilen briefingler manşetlere taşınıyor, gerekirse silah bile kullanırız denilerek hükümet tehdit ediliyordu.
Hiç kimsenin ben seçimi istemem, halk anlamaz demeye hakkı yok. Eğer böyle birisi varsa çıksın ortaya, bize deriz ki sen kimsin de halkın iradesinin üstünde görüyorsun kendini.
Yargı mensupları briefinglerin ardından askeri dakikalarca ayakta alkışlıyordu. İşte bu yargıya verilen briefingin ardından çok geçmedi. Yargıtay Başsavcısı Vural Savaş, Refah Partisi hakkında kapatma davası açtı. İddianamede yer alan kan emici yarasalar, habis ur gibi nitelemeler hala akıllarda.
Biz milli ve manevi değerlere saygı istiyoruz. Onlar halkla ve halkın değerleriyle mücadele ediyor.
bin dokuz yüz doksan yedinin yirmi bir Haziran'ında Erbakan görevi Çiller'e devretmek için istifa etti. Ancak Cumhurbaşkanı Demirel görevi ANAP lideri Mesut Yılmaz'a verdi. İki hafta sonra ANAP, D S P, D T P'nin içinde yer aldığı Anasol D hükümeti kuruldu. on yedi Ocak bin dokuz yüz doksan sekizde Anayasa Mahkemesi Refah Partisi'ni kapattı. Erbakan ve bazı yöneticilere beş yıl siyasetten men cezası verildi. Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde ise dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan için sancılı günler başlıyordu. Danıştay, on aylık hapis cezası kesinleşen Erdoğan'ı belediye başkanlığından düşürdü. Kimilerine göre Erdoğan artık muhtar bile olamayacaktı. yirmi sekiz Şubat sürecinin sonunda dindar insanlar baskı altında tutuldu. Pek çok kamu çalışanı hakkında irticai nedenle soruşturma açıldı, istifaya zorlandı, meslekten atıldı.
sekiz yıllık kesintisiz eğitime geçildi. İmam hatiplerin orta bölümleri kapatıldı. O güne kadar birkaç üniversitede olan başörtüsü yasağı genele yayıldı. Kur'an kursları üzerinde büyük baskı kuruldu. Ve o gün yapılan bir takım düzenlemeler bugün de devam etmekte. Postmodern darbe adı verilen yirmi sekiz Şubat'ı gerçekleştiren silahsız kuvvetlerdi. Tabii silahların gölgesinde.